Herkese annyeonghaseyo arkadaşlar ya da annyeonghaseyo, ikisi fark ediyor. Birisi erkeklere söyleniyor, birisi kadınlara söyleniyor. Başlıkta da olduğu gibi şu anda Kore'deyim ve Kore videosu çekeceğim. Burası Kore'nin hemen hemen en ünlü sokaklarından bir tanesi. Arkamda bir tane birleştirilmiş bir saat kulesi var. Tam olarak ne bilmiyorum. Saat de şu an 9'u 35 geçiyor. Ve Türkiye ile Kore arasında tam 6 saatlik fark var. Kore dediğime bakmayın. Güney Kore arkadaşlar. Çünkü iki tane Kore bulunuyor. Birisi Kuzey Kore, birisi Güney Kore. Ben başlıktan da gördüğünüz gibi Kore'deyim yani. Size burada böyle bir sokak var ama tam böyle ne diyeyim, gece sokağı değil aslında. Barlar sokağı oluyor ya bizim Türkiye'de mesela Eskişehir'de, Antalya'da vesaire. Öyle bir yer değil. Size hemen ufaktan göstereyim. Şu anda tam şeyin başındayım. Neydi onun ismi? Sokağın başındayım. Çok da kalabalık değil burası. İleriye gittikçe kalabalıklaşıyor. Ben biraz buraları yürüdüm. Etrafı inceledim. Böyle size hem sokağı göstermek istiyorum hem de Kore hakkında edindiğim bilgileri söylemek istiyorum. Yaklaşık 3 aydan beri Kore'deyim. Tam 2 gün sonra vizem bitecek. Çarşamba gününe denk geliyor. Şu an çarşamba günü olduğuna göre bugün pazartesi akşamı yani, evet. <laughs> Günleri ve zaman biraz kaydı. Ufaktan size Kore'yi tanıtacağım. Şu an ben buraya saat 5 gibi falan geldim. Hostele yerleştim. 15.000 won verdim. 15.000 won da yaklaşık 10 dolara falan tekabül ediyor. O da 320 TL, 330 TL falan tekabül ediyor. 10 aydan beri Asya'yı geziyorum arkadaşlar ve belli bir miktarda borç birikti. Onu ödemek için Kore'ye geldim. Kore'de bir 3 ay çalıştım. Aa, böyle bir yer var mesela. Size ufaktan dışarıdan göstereyim. Oyuncakların olduğu, böyle içeride her türlü işte bu şans oyunları vesaire olduğu şey. Hemen ufaktan bir tanesini göstereyim. Bu malzemelerin çoğu Çin'den geliyor zaten. Çok ucuz miktarlarda ama buraya geldiği zaman bu bir oyun 1000 won. 1000 won ben görebiliyorum, siz göremiyorsunuz. 1000 won, o da yaklaşık 75 sente falan denk geliyor yani 30 liraya falan denk geliyor. Şimdi 5 liraya alıyorlar. Bu da 30 lira oyun oynatıyorlar. Dediğim gibi sokağın daha başındayız. Çok heyecanlı değil. İleriki zamanlarda daha heyecanlı olacak. Aslında YouTube videosu çekmeyi düşünmüyordum. Biraz yorgunum. 3 ayın yorgunluğu var diyebilirim üstünde. Ama bu videoyu izleyecek Sümeyye kardeşlerime, yani Kore sevdalısı kardeşlerime bu videoyu göstermek istiyorum. Yani her türlü haliyle göstermek istiyorum. Çok fazla deneyim elde ettim Kore hakkında. Yani ben Almanya'da da böyle yaklaşık 6 ay falan kaldım. Almanya hakkında da çok şey biliyorum.
Kore'de böyle hemen hemen. Kore'de de 3 ay falan kaldım. Kore'deki ilk YouTube videom diyebilirim aslında. Çünkü burada iş hakkında falan video çekmek istemedim. Bu benim zararıma olurdu çünkü. Zaten YouTube'dan para falan da kazanmıyorum. Genel olarak bunları anı olarak çekiyorum ve insanlar bilgilenmek isteyen, beni seven insanlar, takip eden insanlar görsün istiyorum. Şöyle yavaştan etrafı göstereyim. Böyle oturak yerleri var. Burada polis bir arabası var. Size çok farklı bir şey göstereceğim. Genel olarak çoğunuz biliyordur aslında ama arkadaşlar burada sigara içme alanları var. Bakın sigarayı burada içiyorlar. Bunu etrafında içebilirsiniz. Diğer taraflarda içtiğiniz zaman sıkıntıya girersiniz. İnsanlar size bakıyor. Bir de Kore'de şöyle bir şey var. Arkadaşlar burada kadın, erkek, yaşlı, genç, yani 18 yaşından geçmiş herkes, çoğu kişi sigara içiyor yani. Çok fazla sigara içme oranı var. Ben de bunu strese mi bağlayayım diyeyim. Bir şeye bağlayacağım da bağlayamıyorum. İnsanlar çok fazla sigara içiyor yani. Ha, bu polis abilerim de sigaranın başından kalkıyor. Bak genç genç kişi bu da geçmiş sigara içiyor. Farklı yani. Türkiye'den belki daha fazla sigara içen kişi sayısı var. Bu arada Japonya ve Kore dünyanın en çok intihar oranına sahip ülkelerden birisi. Çünkü arkadaşlar çok fazla sistem çalışmaya yönelik. İnsanların eğlence anlayışı yok. Yani eğlence anlayışı sadece cuma ve cumartesi günleri soju denen bir alkollü içecek var. Sadece cuma ve cumartesi günleri birlikte buluşup soju içip hayattan böyle kafaları ayık olan kafalarını şey yapıyorlar, bozuyorlar yani, öyle diyebilirim. Bir de size bu led olayını anlatacağım. Bakın görüyorsunuz. Asosyal varlıksanız, sürekli telefona bakıyorsanız, böyle kafanızı kaldırmıyorsanız böyle yerlere ledler yapmışlar. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Çünkü insanlar o kadar asosyal ki herkesin elinde telefon, kulağında kulaklık. Bakın mesela en basitinden şuradaki abi gibi. Yani insanlar o kadar asosyal ki telefona bakıyorlar. Kimse real hayattan böyle zevk aldığını düşünmüyorum. Herkes sosyal medya kafasında. Bu kadar fazla sosyal medya kullanmalar mantıklı mı bilmiyorum. Baksana oturan herkes telefona bakıyor yani. Şurada oturmuş dayılar. Hoş değil ya. Güzel değil yani. Biraz hayata bağlanın kardeşim. Ekonominiz çok iyi yani burada. Asgari ücret 2000 dolar arkadaşlar yani. Asya'nın en iyi asgari ücretlerinin birine sahipler. Bundan bir aşağıdaki ülkede Tayland var mesela, Vietnam var. Oranın asgari ücreti 200 dolar. Adamlar, sen onların 10 kattan fazla maaş alıyorsun yani. O parayı kullan yani, kullanmasını bil.
Bilmiyorum, farklı ya. Kore insanı robotlaşmış biraz. Fazla duygusal insanlar değil yani. Mesela başka bir şey değinecek olursak arkadaşlar, buranın insanı çok fazla kozmetik ürün kullanıyor. Kozmetik ürünü sadece kadınlar değil erkekler de kullanıyor ve Seul'de denk geldiğim %80 insan erkeklerde makyaj kullanma şeyi var, hastalığı var. Ben bunu çok denk geliyorum yani, yüzlerinde anlaşılıyor. Ben sabah kalktığımda sadece yüzümü soğuk suyla yıkıyorum. Bu insanlar yüzlerinde bir türlü makyaj var. Böyle konuşuyorum ama etrafı size göstermiyorum. Etraf görüyorsunuz gerçi ama bakın mesela burada da kozmetik ürünleri var. Az önce bir dükkan gördüm. Dükkanda sadece erkeklere özel makyaj ürünleri satılan bir yer vardı. Değişik ya. Zaten kadınların çoğu birbirine benziyor. Aşırı birbirine benziyor. Çünkü tamamen estetik ve makyajlı oldukları için tamamen birbirine benzer olmuşlar. O da çok farklı bir tuhaf bir şey oluşturuyor yani. Ben anlatıyorum, siz anlayın yani, öyle diyeyim ben size. Bu arada Kore'deki insanların stilleri çok iyi bakın. Bu abimin stili çok iyi. Ben böyle stil görmedim. Bir de bana bak kardeşim. Üstünde bir tane tişört, bir tane dişten kolye, bir tane de şort var. Başka bir şey yok. Bu insanların stilleri aşırı iyi yani. Ben hoşuma gitti. Ben böyle parayı büyük ihtimal bunlara harcıyorlar yani, kozmetik ürünlerine. Üstündeki tişört vesaire onun gibi şeyler harcıyorlar. Yavaş yavaş kalabalık noktalara gelmeye başladık. Size göstereyim. Bu arada Kore'de video çekmeyi fazla sevmiyorlar. Çünkü video karşı, kameraya karşı bir ankastreleri var. Sebebi de şeymiş arkadaşlar. Bunlar kendi ırkı olan insanlar, erkekler yani etek altı çekimleri çok yapıyorlar. Eskiden yapıyorlarmış. Şu anda yapıyorlar mı bilmiyorum. Onlardan dolayı mesela bu Japonya'da, Kore'de filan telefonlar fotoğraf ya da video çekmeden önce böyle cırt diye bir ses çıkıyor böyle telefondan. Otomatik olan. Bu da işte video ya da kamera çekildiğini gösteren bir ses. Kadınlar belli olsun ya böyle bir şey olduğunu anlasın diye böyle bir ses çıkarmışlar. Mesela buradan aldığınız telefonların, satın aldığınız telefonlar mesela başka bir ülkeye çıkmadan böyle bu ses devam ediyor. Yani her fotoğraf çektiğinizde böyle cırt diye bir ses çıkıyor. Ondan sonra etrafta böyle malzemeler var. Değişik değişik şeyler satıyorlar.
Çok konuştum ya. Boğazım ağrıdı. Ufaktan gösteriyoruz mesela. Arkadaşlar, Kore ürünleri çok fazla yok. Genelde Çin'den geliyor. Bu ama Made in Kore yazıyor. 7900 won, 8000 won. Ben buraya tam karşılığını yazarım. Aklımda hesaplayabiliyorum ama her seferinde söylemek istemiyorum. Bu arada İngilizce oranı burada çok kötü. Seul gibi yerlerde olmadığı zamanlar İngilizce konusunda çok sıkıntı çekiyorsunuz. Ama ben bu Seul'e geldiğimde bayağı insanlar İngilizce konuşuyorlar. Bu arada Türkiye'ye karşı da o kadar büyük bir sempatileri olduğunu düşünmüyorum. Yani Türkiye'liyim dediğin zaman böyle aa öyle mi gibisinden, yani böyle aşırı böyle bir herkes şey bekliyor ya, o Türkiye lan böyle Azerbaycan'mış gibi böyle. Ha, mesela Azerbaycan'a gittiği zaman aa kardeş falan yapar ya böyle. Ya bu da şey diyorlar, brother diyorlar. Kardeş demek de. Ya öyle büyük bir şey yok yani. Heyecan, akrasyon olmuyor yani. Genel olarak öyle. Bilmenizi istiyorum yani. Onun haricinde böyle yavaştan etrafta yürüyoruz. Baksana abi, insanlar sanki %100'e aynıymış gibi. Ben 3 aydan beri Kore'deyim ve hepsi bana aynı geliyor. Saçlar böyle hep aşağı yatık böyle, hiç kafa saçını benim gibi mesela, dur göstereyim. Saçımı benim gibi böyle dik yapıyor mu hemen mesela? Adamların hepsi saçı böyle aşağı doğru inik böyle. Ya da ortadan yarık uzun saçlı oluyorlar genelde. Zaten görüyorsunuz, gösteriyorum. Tuhaf ya. Bu arada saçımı boyattım. Saçımı niye boyattım? Met Dalton kardeşim o sakalını boyadı. Dedi ki kanka öyle boya arttı dedi. Ben de saçımı uzunken şuraya araya attırmıştım. Söyle gelmeden önce de saçlarımı kestirdim. Tokyo'ya gideceğim ya. Bundan sonra Tokyo'ya gideceğim çarşamba günü. Oranın da videosunu çekeceğiz tabii. Niye çekmeyelim? Biraz şey olsun, elimiz ayağımız düzgün olsun diye. Şimdi border yerlerine insanlar senin yüzüne bakıyorlar. Hoş bir suratın olmadığı zaman sorguya alınıyorsun kardeşim. Tak diye seni alıyorlar. Kırmızı ışık yanıyor. Hem de ufak bir etrafı göstereyim. Onun için ülke ülke geziyorsa kardeşim biraz kendine bakma zorundasın. Biraz da boyuyorum. Çat çurt bir şeyler yapıyorum. Onun sebebi de işte biraz daha turist görünmek, farklı görünmek, güzel görünmek. Ne kadar iyi temiz yüzlü gözükürsen, pasaportunda ne kadar çok damga olursa senin ülkeye alınma oranın daha da artar. Zaten benim yeşil pasaportum olduğu için çok da sıkıntı yaşamıyorum. Burada buraya led koymamışlar. Buraya sadece böyle yaya geçidi koymuşlar. Burası da tam şeye benziyor. 4 tane yaya geçidi var. Bu Tokyo'daki bir tane yer var ya, yaya geçidi oldu. Dünyanın en çok insanın geçtiği yaya yolu. Oraya gideceğiz. Çok merak ediyorum orayı da. Öyle, bu arada burada da bayağı turist gördüm yani Seul'de. Onun haricinde ben çok fazla köylerde kaldım. Köy hayatı biraz kötüydü ya.
Ama güzel bir deneyimdi diyebiliriz. Böyle size ufaktan bakın arkadaşlar. Burada da fotoğraf çekim alanları var. Böyle insanlar, genelde kızlar içeri girip Instagram'da fotoğraflar çekiyorlar. Exchange var burada bir tane. Exchange demişken ben size Kore'nin böyle parasını göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şu anlık sadece cebimde 10'luk var. 10.000 won. O da yaklaşık 7 dolara falan tekabül ediyor. 7-6 dolara falan tekabül ediyor. Tabi bundan 10 sene öncesine kadar, hatta 10 sene demeyeyim, daha korona öncesine kadar dolarla won aynıymış. Şu an şeyden dolayı, koronadan dolayı biraz daha düşüş yaşamış. Biraz daha işte 3'te 2, 3'te 1 düşüş yaşamış. Yani 10 won dediğimiz zaman böyle 3'te 1 düşürdüğün zaman da işte dediğim gibi 6 won falan yapıyor. Siz anladınız. Ben anlatamasam da. Böyle ana yol var. Ufaktan böyle etraf canlılaşmaya başlıyor. Dediğim gibi ben gezdim. Gezdim işte çekilecek bir şey var mı vesaire diye de daha çok bir deneyim yaşamayacağız. Sadece edindiğim deneyimleri size aktaracağım. Bildiğim şeyler. Bakın burada Kore usulü mutfak var. Yukarıdan böyle tüp geliyor. Tüpte mesela sıcak yemek. Sıcak yemekle beraber yiyorsunuz. Kendiniz pişir, kendi pişir, kendi ye tarzı yemekleri de oluyor bunların. Onlar da biraz farklı tabii. Bu arada Kore benim en aç kaldığım ülkelerden biri diyebilirim. Yemek kültürü çok kötü arkadaşlar. Yani ben açıkçası sevmedim. İnsandan insana değişir. Damak farkı herkese göre farklılık yapabilir. Ama ben genel olarak beğenmedim. Yani Asya'dan çok aç kaldığım ülkelerden birisi diyebilirim. Yani verdiğin paranın hiçbir değerini alamıyorsun. Yavan, tuzsuz, tatsız, yağsız. Yani bildiğin adamlar tarladan pirinci alıyor, direkt suya koyuyor, kaynatıyor, senin önüne koyuyor. Böyle de insan yiyesi gelmiyor, ne bileyim yani. Pirinç mesela Asya'da üretiliyor. Sen Asya'dan 10.000 kilometre öteye Türkiye'ye götürüyorsun. Türkiye'de 10 numara pilav yapıyorlar. Burada adamlar suyla kaynatıp senin önüne koyuyor. Hiç güzel değil yani, ben sevmiyorum. Onun haricinde ben burada genellikle fast food ürünlerinden beslendim. Yapacak bir şey yok. Yani 2 ay boyunca pizza yediğimi hatırlıyorum. Yani hala olsa hala yiyeceğim. Çünkü yapacak bir şey yok. Çünkü adam akıllı yemek yok yani burada. İşte bunların kaşıkları var. Biliyorsunuz Asya'nın tamamen hepsi kaşık kullanıyor. Böyle kaşıklar. Onları sen de kullanmayı öğrendim baya. Bir Hataylı olarak yemek konusunda bir sıkıntı, büyük bir sıkıntı yaşıyor denilebilir yani. Yapacak bir şey yok.
Yani ben Hindistan'dayken daha çok doyuyordum. Buradayken aç kalıyorum yani. Ya, ne yapayım kardeşim? Bu arada burada domuz ürünleri falan çok meşhur. Yani ben bu kadar domuz tüketen bir ülke görmedim. Yani adamlar sığır mır yemiyor kardeşim. Tavuk yemiyor yani. Tamamen domuz yiyor. Çok fazla domuz üreten ülke. Değişik ya. Ben bu kadar domuz yiyen bir ülke görmedim yani. Vietnam'da belki bu kadar domuz yiyor. Bu arada Kore, Kuzey ve Güney Kore savaştayken ve savaştan çıktıktan sonra dünyanın en kötü ekonomilerinden biri olan bir ülke olmuş. Yani Vietnam, Tayland gibi ülkelerden bayağı düşmüşler yani. Bahsettiğim bu Vietnam, Tayland gibi ülkelerde aylık 200 dolar alırken, Kamboçya'da falan aylık 200 dolar alırken bu insanlar burada 150 dolar falan çalışıyorlarmış. Yani bu insanların bu ekonomiye bu kadar sürede hızlı gelmeleri, yani yaklaşık 70 sene 80 senede dünya ekonomisine yön vermeleri aşırı mucizevi bir şey yani. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. 70 senede yani sadece bir nesille dünya ekonomisine yön vermek kolay değil. Yani Asya'nın en zengin ülkelerinden biri. Asgari ücret dediğim gibi 2000 dolar. Burada Samsung, Kia gibi bir sürü araba üretimi, teknoloji üretimi falan çok fazla. Kozmetik ürünleri, K-pop gibi tarzlarda şeyler de var. Bunlar ekonomiye bayağı can veriyor. Sadece bahsettiğim bu çeşit fabrikalar vesaire yani markalar bu ülkenin geçimini sağlar aslında. Yani bu insanlar çalışmasına bile gerek yok. Ama bunlar o kadar 70 senede o kadar çok alışmışlar ki çalışmaya. Yani çalışmaktan başka bir şey bilmiyorlar. Ben bu kadar çalışan bir ülke görmedim. Zaten bu kadar güçlü olmalarının sebebi de bu kadar çalışmaları yani. Adamlar para için her şeyi yapıyorlar abi. Ben bu kadar zengin bir ülke görmedim yani. Bunu mesela Japonlar falan zamanında işte burayı istila etmiş. Çinliler istila etmiş. Onların şeyinde kalmışlar. Himayesi altında kalmışlar. Ondan sonra kendilerini geliştirmişler kardeşim. Yani kendilerine bakmışlar. Yani zamanında buradaki Koreli insanlar Arap ülkelerine gidip Arap ülkelerinde çalışıp devletine para göndermiş insanlar var yani. Onun için buradaki, bakın burada bir yemek salonu daha var. Onun için buradaki yaşlı insanlara aşırı büyük bir saygı var. Yani 70-80 yaşındaki insanlara aşırı büyük bir saygı var. Hatta 80 üstü diyelim, 80, 90, 100. Burada 100, 120, 130 yaşına kadar insanlar mevcut yani. Bahsettiğim insanlar da Arkadaşlar sağlam insanlar yani. Ben adamı görüyorum. Adam dersin ki 55 yaşında kardeşim bu adam yani. Çünkü Türkiye'deki insan 55 yaşına gelince, 45 yaşına gelince emekli olur ama bu insanlar emekli olmuyorlar. Olmuyorlar çünkü artık hayatlarının bir parçası değil, hayatlarının ta kendisi olmuş çalışmak. Çok da bırakmıyorlar yani. Bıraktıkları zaman hasta olacaklarını, vücudun yavaşlayacaklarını bildikleri için sürekli çalışıyorlar yani. Öyle bir alışkanlık edinmişler. Şöyle yavaş yavaş böyle daha sokaklara girelim. Çünkü sokak burada bitti. Daha devam etmiyor. Çalışıyorlar abi. Adamlar hayvan gibi çalışıyor yani açıkçası. Bu kadar çalışırsan karşılığını alırsın. Baksana abi. Bizim Türk insanı da çalışıyor ama neyi çalıştığını kendisi de bilmiyor. Çünkü ekonomik sebeplerden dolayı bayağı enflasyon yaşıyoruz. Bu arada bahsettiğim burada GS25, 7-Eleven denen bir sürü zincir market var. Yani Kore'nin her yerini bulmak mümkün. Her yerde var yani bunlar. Böyle bizim Türkiye'deki BİM, A101 Şok gibi Kore'nin her yerinde bulunuyor bunlar. Bir zincir market işte. Gerçi normal bir markete girdiğin zaman da fiyat değişimi olmuyor. Hemen hemen hepsi aynı oluyor. Ama sadece buradaki farklılıklardan birisi marketlerde böyle indirim oluyor arkadaşlar. Mesela iki tane alıyorsun, bir tanesi bedavaya falan geliyor. Öyle bir sistem yapmışlar. Öyle bir tane de market bulursam size içeri girip gösteririm. Bu arada birkaç 10-15 tane Korece kelimeler öğrendim. 없어 mesela var. 없어요 şey demek, yok demek. 아니 var. 아니 de hayır demek. 괜찮아 var. 괜찮아 iyi demek. 안녕하세요 var. Merhaba. 감사합니다. Teşekkürler. Ondan sonra 사장님 var. Efendim demek. 삽 kürek demek. Çalıştığım için sap kelimesinin anlamını biliyorum. 일, il bizim Türkçedeki şehir, il var ya, il de burada şey demek, iş demek. Burada normal böyle küçük market, normal marketler de var tabi. Sadece o zincir marketlerden yok. Onun haricinde birkaç tane daha Korece kelimeler biliyorum. Öğrendik, mecburen öğrendik. Yapacak bir şey yok. İngilizceyi unutmaya başlıyorsun. Abi sürekli ülke değiştiriyorum. Bu Koreliler zaten İngilizce konuşmayı bilmiyorlar. İngilizcenin iyisini bilmiyorlar. Sadece böyle büyük şehirlerdeki böyle gençler falan. Bu gençler de zaten Kore'nin böyle geri kalan tarla bölgelerinde, yani Kore sadece Seul'den ve Busan'dan ibaret değil. Ama Bölgenin büyük bir kısmı, yani Kore'nin büyük bir kısmı bu Seul tarafında yaşıyor. Zaten geri kalan kısmı da Busan tarafında kalıyor. Busan da böyle sahil şehri. Seul de bunların başkenti. Seul de zaten böyle yukarıdaki Kuzey Kore sınırına böyle 100 kilometre falan kalıyor yani. Çok yakınlar yani, birbirine çok yakınlar. Kore'nin meyve suları, dondurmaları, yani genel olarak yiyecek şeyleri çok orijinal arkadaşlar. Yani ben bu kadar orijinal tüketen bir ülke görmedim. Yani yediği zaman direkt o mesela sallıyorum mesela portakallı meyve suyu içiyorsun ya. Abi direkt portakal tadı geliyor ya. Direkt portakal tadı geliyor. Sanki portakalı yiyor musun gibi bir tat. Sallıyorum mesela Kore'de karpuzlu dondurma yiyorsun ya. Bak geçen bir karpuzlu dondurma yedim. Ben Türkiye'de de vardı ona benzeri. Karpuzlu dondurmanın o kırmızı kısmını yiyorsun. Kırmızı kısmı aynı karpuzun iç kısmı gibi ya. Aynısı ya. Sulu böyle güzel. Böyle yeşil kısmı var böyle. Yeşil kısmını yiyorsun böyle sanki böyle şey tadı geliyor. Kabuk tadı geliyor. Aynı onun tadında bir şey var. Kabuk tadında bir şey var. Değişik, adamlar resmen orijinal yapıyorlar yani. Çok bu insanlar zaten bundan dolayı bu kadar uzun süre yaşıyorlar arkadaşlar. Yani bir ürünü orijinal yaparsan, katkı maddesinde falan bulunmazsan bu insanlar uzun yaşar. Ya bunlar bir de şekerli, tuzlu şeyler fazla yemiyorlar. Kullanmıyorlar yani genel olarak. Tuz da zaten tuz, şeker ürünleri de zaten zararlı olan şeyler olduğu için insanın ömrünü kısaltır. Bunlar kullanmadığı için genel olarak uzun ömürlü yaşıyorlar yani. Sağlıklı beslenmek, onun haricinde iş kafasında olmak, yani sürekli vücudun bir refleks halinde olması bu insanları biraz daha hayatta tutuyor diyebilirim. Arkadaşlar az önce yoldan böyle sola döndüm. Baktım gençlerin hepsi buradaymış. Ben diyorum burada barlar sokağı falan var dediler bana. Geldik, öyle bir yer varmış hakikaten ama içeri giremeyeceğiz. Girmeyeceğim yani. Çünkü bir de damla falan giriyorlar. Yani yanında bir bayan olması, kadın olması lazım. Onunla birlikte para vermen lazım. Bilin bakalım burada kim fakir? Tabii ki de ben fakirim. Baksana insanlar kuyruğa girmiş. Herkes içeride kopacak. Biz tabii sadece izliyoruz yani. Ne yapalım ya? Tipe bak ya. Ne yapıyorsun lan? Eliyle şöyle bir şeyler yaptı. Anlamadım. Bir daha baktım. Sonra böyle kaldırmaya başladı elini. Arkadaşlar Barlar Sokağı burasıymış. Aa, böyle bir yer. Böyle insanlar kuyruğa girmiş. Bekliyorlar. İçeride büyük ihtimal disco alanları falan var ya. Öyle yani. Bu garibim nereden misin? Fakiriz biz, fakir. Vur lan. Vur hadi.
Vur vur, izliyorum hadi. Vurmayacağım mı? 없어요? Dur şunu izle. Bu kaç vuracak? Bunlar tam bir şovmen ya. Bu kolunu tuttu böyle vuruyor. Rekor kırdı mı? Aa, rekor kırdı, helal olsun. Arkadaşlar bunlar böyle kolunu tutuyor. İki koluyla beraber vuruyor. Ben anlamadım. Ne yapıyor? Diğer koluyla destek mi veriyor? Tuhaf ya. Şimdi burada bir yerde bu abiler Türkiye benziyor ama burada bir yerde 7-Eleven vardı. Oraya gidecektim. Böyle girelim, bir de 7-Eleven'ı yoklayalım. Bakalım 7-Eleven'da sizlerin böyle Kore style'ını göstereceğim. Kore tarzı 7-Eleven. Bunların çok güzel içecekleri var. Çok güzel yiyecekleri var. Böyle 7-Eleven'a girerseniz, böyle zincir markete girerseniz size ne almanız gerektiğini göstereceğim. Bunları deneyin deneyin diyeceğim. Çünkü genel olarak güzel oluyorlar. Hemen girelim. Burada da bir ayrı bir sokak varmış. Şu markete girelim de ondan sonra. Bakın arkadaşlar. Genel olarak yiyebileceğiniz şeylerden birkaçı bunlar. Böyle şeyler yiyebilirsiniz. Bunlar fiyatları da ucuz. Genel olarak 2 dolar falan yani. 1 dolar, 1,5 dolar falan. Bak bunlar güzel arkadaşlar. Ben bunu beğeniyorum. Bunlar da çikolata tarzları. Fıstıklısı falan var. Ucuz ya genel olarak. Ha, bademlisi var. Bunu seviyorum ama bu en ucuzları ve güzeli olan bunlar. Ve size olmazsa olmaz içecekleri göstereyim. Burada genelde alkol fiyatları oluyor. Alkoller Türkiye'den daha ucuz bu arada, haberiniz olsun. 2800 won. Bunları 4 tane alırsan 11.000 won falan yapıyor. O da yaklaşık 7-8 dolar falan tekabül ediyor. Burada enerji içecekler var. Aynı Monster gibi, çok güzel. Ha, burada Monster varmış zaten. İki tanesi bir Monster fiyatında ama bunların tadı daha güzel diyebilirim. Onun haricinde ben nerede benim içecek? Burada domates suyu falan var. Burada çaylar falan var. Çaylar sakın denemeyin. Çayların hiçbiri güzel değil. Ben hiç sevmiyorum. Siz de sevmezsiniz diye düşünüyorum. Bunun için hiç elinizi uzatmayın bile. Bak Seul'de böyle 2+1 falan yokmuş ha. Aa, nane yedik. Normalde şeyde 2+1 falan oluyor köylerde falan. Bunlarda yok. Neyse ben bir içecek alayım, ondan sonra video devam ederim. Ya size şuraları da göstereyim, böyle soğuk içecek tarzı şeyler de var. Yemek tarzı şeyler de var böyle. Bunlar ne diyorlar ismini unuttum. Üçgen şeklinde yosun içinde pilav, balık falan var. Çeşitleri var. Bunları buradan alıp ısıtabiliyorsunuz. Burada noodle ürünleri var. Bunlar çok fazla noodle yiyorlar. Mesela noodle buradan çıkmasaydı.
Sıcak suyu bunu alabiliyorsunuz. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Öyle yani. Bu da cips ürünleri. Burada da dondurma çeşitleri var. Bahsettiğim dondurma bu arkadaşlar. Karpuzlu. Yani şu yeşil kısmı var ya, yeşil kısmı aynı kabuğu gibi tadı var. Kırmızı kısmı da aynı karpuz gibi tadı var. Çok orijinal yapıyorlar yani. Şuradan bir içecek alayım, ben çıkayım dışarı. Evet arkadaşlar, Kore'nin en ünlü şeylerinden bir tanesi. Kap kahvesi. Bunları böyle açıyorsunuz. Ondan sonra açtıktan sonra şurada bardak olması lazım. Bardaklar nerede tam olarak bilmiyorum. Şurada bir yerde bardak var. Bardakların içine koyuyorsunuz, içiyorsunuz. Kore'nin en ünlü şeylerinden biri. O da yaklaşık 100 liraya falan tekabül ediyor. Bir bardakla bir kahve aldığınız zaman. Öyle çok da bir olay yok. Normal kahve yani. Burada farklı çeşitleri var. Arkadaşlar marketten çıktım, çikolatamı yedim. Şimdi meyve suyumu içiyorum biraz da. Genel olarak böyleydi yani Kore. Buranın yöresel yerlerini gezeceğim yarın. Yöresel bölgesini. Bugün buranın gençlerin olduğu yerleri gezdim. Böyle para harcamadım yani, cebimizde param var kardeşim, para harcayalım. Onun haricinde bir şey yok. Böyle meyve suyumu içeceğim. %2 oranındaymış. Normalde daha yüksek oranlarda oluyor. Ucuz da onun için bunu aldım. Çok da iyi değil yani ama idare eder. Sevdim yani. Hostelin önüne geldim şimdi, içeri geçip dinlenip sabah erkenden kalkıp duş alıp çantamı bir yere koyacağım. Çünkü akşamleyin havalimanında yatacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Bay bay. Annyeonghaseyo.